Canlıların ortak özelliklerinden olan hareket ile ilgili 1, 2, 3 hangisi ya da hangileri doğrudur diye sorulmuş. Canlılar avlanmak, göç etmek, üremek, yavrularını beslemek, ışık ve suya ulaşmak gibi çeşitli nedenlerle hareket ederler. Bu kesinlikle doğru bir ifadedir. Tüm canlılar bu hareketi yer değiştirme şeklinde yapar. Hayır arkadaşlar, hatırlayın. Bitkilerde örneğin ayçiçeği bitkisi ne yapıyordu? Biz bunu güneşe doğru yöneliyor değil mi? Yani durum bildirme şeklinde yaparlar. Yani durumunu değiştirerek yaparlar. Sadece yer değiştirme, bir aktif yer değiştirmeden bahsedemiyoruz. Durum değiştirme şekli de olabilir. Tek hücreli canlılar kamçı, sil ve yalancı ayak gibi yapıları yardımıyla yer değiştirme hareketi yapar. Bu da doğru. Cevap bu noktada 1-3 olacaktır arkadaşlar. Hepsi yapan arkadaşlar dikkat edin. Tümü, sadece gibi kavramlar varsa buralara mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Bakın. Mesela süngerler yer değiştirme hareketi yapmayan hayvanlardır. Yine bitkilerde hareket yer değiştirme şeklinde değil, durum değiştirme şeklindedir. Bakın şurası da bizler için aslında önemli ve değerli olacak. Tamam, var mı sıkıntı?